Şimdi kod yazmaya başlayabiliriz artık LED blink devresinde. İlk olarak setup fonksiyonunda pin tanımlaması yapmam gerekiyor. Şimdi benim pin tanımlaması ne? Biliyorsunuz LED'ler bizim hangi pinlere bağlıydı?
Hocam.
Hocam 11, 12, 13.
LED 11, 12, 13'e bağlıydı. Şimdi biz daha önce mBlock'ta böyle bir şey yapmamıştık. Bu sizin için yeni bir olay. Burada çıkış elemanı ve giriş elemanı diye bir şey var Arduino IDE'de. Nedir bu? Mesela LED bir çıkış elemanıdır. Niye? Çünkü Arduino in Uno, Arduino Uno'nun pininden bir elektrik akımı çıkıyor ve LED'in ışık vermesini sağlıyor. Değil mi? Bu bir çıkış elemanıdır. Peki buton giriş elemanıdır. Neden? Çünkü biz butonun düğmesine basıp bırakarak Arduino Uno'ya veya Nano'ya akım gönderiyoruz. Ne yapıyoruz butonla? Giriş yapıyoruz. Değil mi? LED çıkış akımıyla, Nano'dan çıkış akımıyla çalışıyor. Buton ise Nano'ya akım gönderiyor. Yani giriş yapıyor. O zaman biz 13 numaralı LED'i kullandığımızı düşünelim şu an. O zaman biz 13 numaralı pine LED bağladığımız için 13 numaralı pini çıkış modu olarak çalıştıracağız biz. Bakın, çıkış modu olarak. Şimdi bu cümlem, yani 13 numaralı pin çıkış modunda. Şimdi bunu ben Arduino'ca nasıl yazacağım? Şöyle yazacağım arkadaşlar. Pin mode, tamam mı? Pin modu, yani pinin modu no ayarla. Hangi pin? 13 numaralı pin. Peki 13 numaralı pin ne olacak? Output olacak. Mantık çok basit değil mi? Değil mi? Yani ben 13 numaralı pin, bakın şu an 13 numaralı pinindeki LED'i yakıp söndürmüyorum şu an. Sadece mod ayarlıyorum. Yani benim 13 numaralı pinimde bir çıkış elemanı var ve 13 numaralı pin çıkış olarak çalışacak dedim şu anda. Burası tamam. Geldim loop fonksiyonuna. Loop fonksiyonunda ne yapmam bekleniyor benden? Bir tane LED'i açacağım, kapatacağım. Şu. Tamam. Şimdi bir LED'in yanmasını ve sönmesini sağlayan komut ne olabilir? Şimdi bu çıkış elemanı ya. Ben LED'in çıkışına bir şey yazacağım ve göndereceğim LED'e. Değil mi? Bir şey yazıyorum bakın. Tamam, burayı kafaya yazdık. Peki LED dijital bir eleman mıdır, analog bir eleman mıdır? Dijital. Niye? Çünkü yanar ve söner. Arada bir şey yok yani. Biz şu an LED'in parlaklığını ayarlıyor muyuz? Az yansın, sönük yansın, çok yansın. Hayır. Ya maksimum yansın ya yanmasın. Yani ya 0 ya 1.
Ya bir.
O zaman ne oluyor? Dijital. Değil mi? 0 ve 1 dijital oluyordu. Dijital olarak bir şey yazacağım ben pine. Değil mi? O zaman dijital Pardon, büyük değil tabii ki. Digital write dedim. Bakın dijital olarak yazdım. Açtım parantezimi. Peki nereye yazacağım? 13 numaralı pine. Ne yazacağım? High. Yani çalış. Değil mi? 13 numaralı pini 1 yaptım. 13 numaralı pin 1 olduğu zaman ne olur? Elektrik akımı çıkar. LED'in üstünden geçer. LED ışık verir. Doğru mu? High yaptım yani. Peki LED'i söndürmek için ne yapacağım? Bu sefer 0 olacak değil mi? O zaman yine dijital, dijital, yine write. Hangi pin? 13. Peki ne yapacağım? Bu sefer low yapacağım. Niye? Kapatıyorum çünkü. Şimdi bakın mantığını anlıyorsunuz diye umut ediyorum. Yani dijital olarak yaz. Nereye yaz? 13 numaralı pine yaz. Ne yaz? High yaz. Şimdi bu parantez içerisine yazdıklarımız ne oluyor? Parametre oluyor. Tamam. Yani bu bir komut. Ben diyorum ki mesela ekmek al. Kim alsın? Emir alsın. Nereden alsın? Bakkaldan alsın. Şimdi ekmek al nedir? Bir fiildir değil mi? Bir Türkçe cümle yapısına şimdi uyarlıyorum bunu. İyi dinleyin burayı da. Ekmek al. Kim alsın? Emir alsın özne, yani 13. Burada 13 özne olmuş oluyor. Değil mi? Nereden alsın? Bakkaldan alsın. Ne oluyor? Dolaylı tümleçme oluyor. Yer bildiren dolaylı tümleçmeydi. Gibi. Tamam, bu fiil, bu özne, bu da dolaylı tümleç oldu yani. Tamam. Arkadaşlar yani Türkçe'ye bile benzetebilirsiniz yani. Aslında ben hep söylerim. Bu programlama dili makinelerle konuştuğumuz dildir yani. Peki bu program çalışır mı?
Hayır.
Hayır.
Hocam bence doğrusu var.
Pozi neden çalışmaz?
Hocam saniye şeyini.
Gecikme koymadık daha. Yani LED'i yaktık ama LED'in yanma süresi şu an 1 mikrosaniye.
Gözümüz algılayamaz bunu.
Ya aslında LED burada sürekli yanıyormuş gibi gözükür.
Hocam
Değil mi?
Sürekli sönük gibi gözükmez mi?
Sürekli sönük gibi de gözükebilir. Yani o şeye bağlı, biraz transistörün iletimine, kesimine bağlı, o teknik bir konu. Onun için hiç uzatmayalım. Buraya delay deyip, delay ne demek?
Bekle.
Aha, aynen öyle. Delay bekle demek. Yine delay'in içerisine parametre olarak 1000 yazıyorum. Arkadaşlar bu delay'in içine yazdığımız rakamın birimi milisaniyedir. Milisaniye. Yani saniyenin binde biri. Tamam. Tabii kapanma için de aynı şeyi yapacağız. Delay 1000 dedim. Şöyle yaptım. Artık benim kodum hazır mı? Hazır. İstersen ben buna şöyle açıklama satırı da, hadi şımartıyorum şu an kendimi. Açıklama satırı yazıyorum. Çat çat iki tane slash koydum. Buraya diyorum ki LED yandı. Tabi alev almadı burada. Işık verdi. Değil mi? Burada bakın yine iki tane slash LED söndü. Bakın dikkat ettiyseniz açıklama satırları gri renkte. Yani var yokla yok arası bir şey yani. Ama komutlar siyah ve kırmızı net. Şimdi ben bunu ya da siz bunu bu kodu robotlarınıza yüklediğinizde 13 numaralı LED'in yanıp söndüğünü görüyorsunuz arkadaşlar.